Merhabalar, Infinity Garaj Kahramanmaraş. Bugünkü multimedya montajımız Mercedes Vito. Araca tam uyumlu Android 11 yeni seri multimedya cihazı. Cihazın ana menüsü bu şekilde. Araca uyumlu. Kapı uyarıları, direksiyon kumandası aktif. Geri görüş bu şekilde aktif, oldukça net. Müzikler, radyo, navigasyon, Google haritalar, ayarlar, ekran kapama. Şu şekilde internet, müzikler, radyo, video, videoda format seçmez. Aynı görüntüyü harici çıkıştan izleyebilirsiniz. YouTube, araç ayarları, Bluetooth, Bluetooth'tan araç kiti olarak kullanabilirsiniz. Ekran yansıtma özelliği, dahili navigasyon, araç sahibine hayırlı olsun.